Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu aslında daha donanımlı çekebilirdim ama bugün üst üste o kadar çok kapatma dövme ile ilgili mesaj aldım ki hızlı bir şekilde size geri dönüş yapabilmek için böyle bir video çekmeye karar verdim. Şimdi öncelikle isim dövmelerini zaten yaptırmamanız konusunda dövmeciniz genel olarak sizi uyarır. Çünkü isim dövmeleri o an için yaşadığınız ilişki sizin için sonsuza kadar sürecekmiş gibi gelse de daha sonrasında pişmanlıkla sonuca ulaşan dövmeler. Yani öyle bir tür. Yani %90 isim dövmesi daha sonrasında kapatılıyor. %10'luk bir kesim sadece mutlu bir şekilde hayatına devam ediyor aynı kişiyle. Bu evlilerde de aynı şekilde, nişanlılarda da ve sevgililerde de aynı şekilde. İlk önerim böyle bir şey yaptırmadıysanız yaptırmamanız. Yani çift dövmelerine bakabilirsiniz. Üstünde isim yazmayan dövmelere, birbirinizi sizi hatırlatan dövmelere bakabilirsiniz. Ama isim dövmesi gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Sadece sizin için değil, hani ayrıldıktan sonra yeni biriyle tanıştığınızda bunu anlatmak büyük bir sıkıntı. Ayrıca birinin dövmesini, yani ismini vücudunuza dövme olarak yaptırma durumu yeni gelen biri için gerçekten hazmedilemez bir durum. O yüzden burada empati kurmanızı da öneriyorum. Yani aynı şeyi siz yaşasanız, işte yeni tanıdığınız birinin vücudunda eski sevgilisinin ismi yazsa gerçekten rahatsız edici olurdu. O yüzden bu konularda gerçekten çok inceleyip sık dokumak lazım. Yaptırdınız diyelim. Çünkü zaten bu videonun amacı yaptırıp da pişman olanlar. Şimdi her dövme şeyi kapatmıyor. İsim dövmesini ya da kötü bir dövmeniz varsa, bu arada sadece isim dövmesi demeyeyim. Amatör bir dövmesi işte. Yani her dövme her dövmeyi kapatmıyor. Şey diyenler oluyor. Yazıyı yazıyla kapattırabilir miyiz diyenler oluyor. Böyle bir saçma bir şey olabilir mi? Yani yazı yazıyor, üstüne başka bir yazı yazarak kapanacağına inanıyorlar falan yani. Neyse, bunu <laughs> aşmak için bu videoyu çekiyorum. Şimdi ben tasarım dövme yaptırabiliyorsanız birine özel, kendinize özel bir tasarım mükemmel. Tadından yenmez. Ama ben genel anlamda tasarım dövme şu an yapmıyorum açıkçası. Hani birkaç dövmeyi birbiriyle birleştiriyorum, sorun yok. Hani aklımızda birkaç model vardır. Benzerlerini birbirinin yanına Photoshop'ta ayarlayabilirim. Ufak tefek çizim yapabilirim ama sıfırdan bir dövme yapmıyorum. Ama siz size özel bir dövmeyle kapattırmak istiyorsanız bunu yapın. Yani çizim yapan biriyle muhatap olabilirsiniz. Müşteri isim dövmesini ya da işte amatör dövmesini kapattırmaya geldiğinde her zaman böyle bir dövmecide, yani ben de genel olarak böyle bir, hani normalde bir sürü önüme kapatma dövme modelleri çıkıyor. Fakat o an için duruyorum, böyle kilitleniyorum, boşluğa bakıyorum. Çünkü kapatma dövmede önce insanın, yani müşterinin tarzını anlayabilmeniz lazım. Herkes her dövmeyi istemiyor. Tabii müşteriye şunu da anlatmanız lazım işte.
Her dövme her dövmeyi kapatmıyor. Yani kapatma dövmelerde sınırlanıyoruz. Her dövmeyi yaptıramıyorsunuz. Böyle bir durum var. Çizgisel dövme kapatmaz. İçi renkli, çok soft renkli dövmeler kapatmaz. Daha böyle içi kalabalık dövmeler ancak kapatabilir. Tabii müşteri böyle bir şeye yanaşmıyor olabilir. Yani model konusunda kısıtlandığımız için önce bir müşterinin ne istediğini deneyimlemek, yani sentezlemek gerekiyor. Bunun için ben böyle bir boşluğa düşmemek için müşteriye gösterebilmek adına bir tane katalog oluşturdum. Bu katalogdaki çizimler bana ait değil. İnternetten genel anlamda işte isim gibi kapatma dövmeler için uygun olan motifleri koydum. Cover tattoo model diye. Siz de bu çeşitlere bakmak isterseniz ben şimdi göstereceğim kendimdekileri. Pinterest'te ya da Google'a cover tattoo idea yazmanız lazım. Yani dövme kapatma fikirleri yazabilirsiniz. Yurt dışında her zaman daha fazla model yapılıyor. Tabii etikette yapıldığı için daha iyi modellere de ulaşabiliyoruz. Şimdi dediğim gibi ben elimdeki dövme modellerini size göstereceğim. Kapatma dövme için neler yapılabilir, neler uygun oradan anlatmaya devam edeceğim. Evet, bileğin tam ortasında şöyle bir yazı varmış. Gördüğünüz gibi ayrıntılı, böyle iç içe gölgeli karışık bir modelle kapatmışlar ve hiçbir şekilde altında ne yazdığı belli olmuyor. Bu iyi bir kapatma dövme. Şimdi ben hızlıca devam ediyorum. Genelde isim dövmeleri şuraya yazılır ya. O yüzden böyle kanat gibi işte yine ayrıntılı dövmeler isim şeyi kapatmak için çok uygun. Dediğim gibi ben bunu internetten böyle bir katalog oluşturdum fikir oluşması için. İlla bu modeller olmak zorunda değil. Önemli olan size şu an için model fikirleri gösteriyor olmam. Yani daha farklarına siz bakacaksınız. Ben size şu an mantığını anlatıyorum. Yine bakın burada ayrıntılar var. Şurada bir dövmeyi çok rahat kapatabiliriz. Tabi buraya bir de beyaz atmak gerekiyor boşluk kısımlarına. Yine bunda da mesela şöyle kapatılabilir. Dövmenin şekli yeri değiştirilebilir. Şöyle. Ağaç dövmeleri de ağacın dallarını istediğimiz gibi şekillendirebileceğimiz, yön verebileceğimiz için ağaç dövmeleri de uygun. Yine bu da içi gölgeli güzel bir kapatma dövmesi için uygun. Kanat. Yani benim genelde aklıma kolun işte bu arada ayak ama kolun kenarı içinde kanat çok uygun. Çünkü içinde kendi içinde gölge ve ışık yerleri var. O yüzden kanat dövmeleri çok iyi kapatıyor. Bu arada ara ara kuşun sesini duyuyorsunuz. Kusura bakmayın ya. Evet, bu da yine mesela iç bilekte diyelim. Tam şöyle büyük bir dövme yaptırdınız ve şurada isim yazıyor. Ha, pardon, yani bileğin şurasına isim yazıyor. Böyle güzel büyük bir dövmeyle de kapatabilirsiniz. Şöyle ben hızlı hızlı ilerliyorum.
Şeyi de söyleyeyim. Mesela bileğinizin şöyle bilek diyelim. Ortasında dövme var. Bunu yapamayız. Çünkü kadının yüzüne gelir. Yani yüzünde <laughs> kapatamayacağımız için. Gotik face woman tattoo diye yazarsanız böyle bazı kadın yüzlerin üzerinde böyle şeyler var. İşte gotik çizimler var. Eğer öyle bir şey olursa kapatır. Ama böyle tertemiz yüzü olan bir portreyi yapamazsınız kapatma dövme için. Hani buraya geleceği için ne olur? Bu dövme yanda olur. Yine şu kanat kısmıyla kapatabilirsiniz. Bu dövmenin şu kısmı da çok uygun kapatma dövme için. Yine bahsettiğim karmaşa, işte bu kısma gelirse dövme çok güzel kapatıyor. Evet. Yine bakın tam ensesindeki bir dövmeyi simetrik güzel bir mandalayla, lotus çiçeğiyle kapattırmış. Gayet de güzel olmuş. Şimdi normalde biz anlıyoruz artık bunun burada kapatma dövme olduğunu. Yani dövmeciler bunu anlar ama hiçbir hani dışarıdan dövmeyle çok ilgisi olmayan biri bu dövmenin kapatma olduğunu anlamaz. Çünkü karmaşayı iyi vermiş. Yani içi gölgeli, hatta deep work çalışması yapmış ve beyaz atmış ve çok iyi kapatmış. Mesela bu kapatma dövme için çok uygun bir model. Yine bakın buradaki karmaşaya da denk getirirsek eski dövmeyi, bu da çok iyi. Maddi olarak beni çok yıpratmasın. Amacım sadece dövmeyi kapattırmak, lanet olsun. Hani sadece kapatayım ve hayatıma devam edeyim diyorsanız mesela bu tarz buraya çok rahat kapatabiliriz böyle bir şeyle. Bunu koydum ama bundaki gölgeler eksik. Yani bunu direkt bu şekilde yaparsak kapatmaz. İçindeki gölgeleri yoğunlaştırmak gerekiyor. Bu da yine minimal bir yazı belki olmuş olursa içindeki buraya denk getirirsek güzel bir kapatma dövme olur. Ya mantığı umarım anlamışsınızdır. Yani içi boş olmayacak dövmeler. Mesela bu da aynı şekilde. Bazı yerleri koyu olması gerekiyor ki. Bunu da ben yine bilek için almıştım. Bilek şöyle yan düşünün. Şuraya falan denk getirirsek ismi. Bu da iyi bir kapatma dövme olur. Tribal dövmelerde artık zaten çok fazla yapılmıyor ama yani insanların tarzı birbirinden farklı. O yüzden ben <clears throat> hepsinden bir şeyler koymaya çalıştım buraya. Tribal'de de şöyle kapatma avantajı çok oluyor. Ağaçtaki gibi istediğimiz şekli istediğimiz yere doğru değiştirebiliyoruz ya. Yani bu bizim elimizde olduğu için tribal dövmeler de kapatma dövme için çok uygun. Aynı şekilde Maori tattoo olarak yazarsanız o dövmelerde genel olarak gölgeli olanları dövme kapatma için uygun. Hızlı hızlı geçiyorum. Mesela bakın karmaşayı görüyorsunuz.
Renkli de kapatır ama çok açık renkli değil. Yani içi birazcık yoğun olacak. Mesela ben müşteriye bunu gösteriyorum diyelim. Ama diyorum ki kapatma dövme olduğu için şuraları birazcık daha koyu olabilir diyorum. Yani bu önemli bir ayrıntı. Bu kısma isim gelirse ve oradaki renk onu kapatmazsa birazcık daha orayı gölgeli bir hale getirmek durumundayız. Tüy. Zaten kolda tüy varsa bilin ki isim kapatılmıştır. Artık o kadar böyle mimlenmiş bir durum. Zevk meselesi, hala daha tüyle kapattırmaya çalışanlar var. Saygı duyuyorum. Ama bilin ki dövmeden azıcık anlıyorsa karşınızdaki kişi o tüyün altındaki ismi düşünebilir. O yüzden bana kalırsa artık tüy yaptırmayın. Yani siz biliyorsunuz artık. Mesela bu da kapatma dövme için çok uygun. Gül dövme için, yani kapatma dövme için gerçekten çok uygun bir model. Çiçek dövmeleri. Çünkü gölge, ışık verilebilecek alan var. Kapatma en iyi şekilde sağlanıyor. Yine tüy. Bu kanadı da şekil olsun diye koydum ama bunun daha gölgeli hali kapatır. Ağaç. Bu çok iyi kapatır yani. Bunun kapatmayacağı dövme yok. Bir de kütlesel ya. Kalın yazılı bir yani kalın fontta bir yazıyı da kapatabilir ağaç. Yine bunun iç kısmı kapatır. Bakın burada yine bir kapatma dövme örneği. Hacı. Çapaya çevirmişler. Gayet güzel olmuş. Zaten şekli çok iyi tasarlamışlar. Çizmişler üstüne. Güzel olmuş. Bahsettiğim işte yine kanat. Anka kuşu da dövme kapatma için çok uygun bir model. Şu ana kadar genel anlamda hep çiçek, böcek, kuş gördük. Ama anka kuşunun erkek için olan uygun modelleri de var. O yüzden erkeklere de ben çok öneriyorum. Hem anlam olarak güzel işte. Küllerinden yeniden doğan anlamına geliyor. Hem de yine kanatları olduğu için ve şu kısımda istediğimiz gibi değiştirebileceğimiz için anka kuşu çok güzel kapatıyor. Bu da aynı şekilde kapatma dövme için çok uygun. İçi dolu ve ayrıntılı. Bu da aynı şekilde. Yine bunda buraya gelirse kapatmaz. Ama şu kısma getirirsek çok rahat bir şekilde kapatırız. Zaten bunu şöyle yapıyoruz. Siz birkaç model gönderiyorsunuz. Dövmenizi gönderiyorsunuz. Ben uygun olup olmayacağını söylüyorum. Duruma göre farklı çeşitlere bakıyoruz. Kapatacak modeli o şekilde ayarlıyoruz. Ya da geliyorsunuz dükkana. Önce bunun çıktısını alıp yapıştırıyoruz. Sizin dövmenin üstünü kapatıyor mu diye bakıyoruz. Uygun olursa o şekilde başlıyoruz. Kapatma dövme çok riskli. O yüzden iyi düşünüp yaptırmak lazım.
Kuş da benimle beraber konuşuyor farkındaysanız. Kusura bakmayın onun için. Yine bu da iyi bir kapatma dövme. Çiçek motiflerini dediğim gibi çoğu kapatır çünkü yaprağı istediğimiz gibi şekillendiriyoruz. Yine içini koyulaştırabiliyoruz falan. Çiçek dövmeleriyle dövme kapatmayı ben çok seviyorum. Bu da güzel. Bu da çok iyi kapatır. Tabii herkes karga kuzgun taşımak istemeyebilir. O yüzden dediğim gibi bunlar hep fikir. Bu da mandala tarzı. Bu da çok iyi kapatır. Bu da mesela basit ama güzel görünebilecek bir model. Yine anka kuşu. Erkeksi de duruyor bence biraz. Yani kadına da erkeğe de uygun bir model. Evet. Aslan kaplan. Şu kısmı çok iyi kapatır. Ama dediğim gibi yine ortaya bir dövme yapılacaksa ve sizin dövme buradaysa yanlış olur. Daha çok şu kısımdaysa, yani yapılacak alana da aslında yapılacak alana göre de değişiyor bu seçeceğimiz model. Mesela bakın şöyle silik bir dövmeyi şöyle kapatmışlar. Gayet de güzel olmuş. Daha açık bile olabilirdi yani. Çünkü bu muhtemelen ya silme işleminden geçmiş ya da iyice çıkmış yani dövme yara olup. O yüzden daha açık bir dövme bile kapatırmış. Bunun da yine şu kısmı çok iyi kapatır. Bir hata yaptınız ve işte kötü bir dövmeniz var diyelim. Bence olmuşken dövmecinize de güveniyorsanız bu tarz sağlam bir gölgeli bir dövmeyle kapattırmak daha uygun. Tabii bu zevk meselesi. Ben büyük dövmelerden hoşlanıyorum ama siz hani olsun bitsin diyorsanız o sizin kararınız. Evet, bundaki bakın koyulukların çok olması da dövmenizi yine çok rahat kapatacağınız anlamına geliyor. Bakın buradaki yazıyı. Çünkü genelde hep burada yazı yazılıyor ve oradaki dövmeleri kapattırmak istiyorsunuz. Mesela güzel bir motif bu. Aa, mesela bu da güzel bence. Hem yan tarafa yapılmış uzun ince olduğu için çok uygun. Hem de yine kanatları çok rahat yazıyı kapatabilir. Anubis. Bu da bence iyi. Ayrıntıları var ve işte gölgeli ayrıntılı olduğu için çok rahat kapatır. Bunda da dövmeniz yine şurada değilse, yani portrenin içinde değilse kapatır. Yani daha farklı bir yerdeyse dövmeniz çok güzel bir dövme. Ama burada böyle kocaman bir tribaliniz varsa onu kapattıracaksanız bu dövme uygun değil. Ha, ne olur yine çok softsa yine yapılır. Belki içine renk atılır falan ama Mesela bu çok koyu bir dövme ama erkek için daha uygun. Mesela bir kadın yaptırmış bunu. Yani zevk meselesi arkadaşlar, karışmak istemiyorum. Tüy. Tüyün de olayı şu yine. Bakın bir sürü ayrıntı var ve ortasında sadece belli bir alan açık renkte. Oralara beyazlatarak ve tüyün ayrıntılarıyla çok rahat kapatılabiliyor. Bir de tüy fazla alan kaplamıyor ya, uzun ince olduğu için aslında çok tercih ediliyor. Kanattaki gibi. Yani yapılabilir mi? Yapılabilir ama daha farklı şeyler araştırmakta da fayda var bence. Çünkü artık ömür boyu sizinle beraber kalacak bu. Mesela gül. Gül gerçekten çok iyi kapatıyor. Bu da bence iyi bir dövme. Bu da. Evet, bu da güzel kapatma dövmeye örnek. Mantık şu. Uzun ince, hiçbir yeri kaplamıyor ve anlaşılmıyor. Evet ama artık işte tüy olduğu için çok bilinir oluyor. Mimlendi yani tüy dövmesi, o yüzden. Mesela göğsünüze şuraya isim yazdırdınız diyelim. Gayet kapatmak için çok güzel bir dövme bu. Ha, bitti. Gönül isterdi ki bu konuyla alakalı çok daha profesyonel bir video çekeyim ama gerçekten artık herkese ayrı ayrı model konusunda telefondan yardımcı olamıyorum. Malum virüs zamanı, bir de işte dükkana da gelemiyorsunuz. O yüzden size gösterdiğim şekilde bir bakın. İşte cover tattoo idea yazacaksınız. Alta yazarım ben onu. O şekilde bir bakın. Bana önce kendi dövmenizi göndereceksiniz. Sonra beğendiğiniz motifleri atacaksınız. Kapatıp kapatmayacağını yine sorabilirsiniz. Boyutuna göre ben fiyat veririm. Bunu başka dövmecilere de aynı şekilde yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Hem siz müşterilere hem de yeni bu işe başlayan dövmeci arkadaşlara yardımcı olabildiğimi düşünüyorum bence. O yüzden abone olup beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.